Matkap kullanıyor. Arada elini göğsüne götürüp öksürüyor. Nefesi daralıyor ama çalışmaya devam ediyor. Molada telefon ile Hatice aranır.
He kuzum.
Alo anne. Anne çok kötüyüm. Ölüyorum. <coughs> Ölüyorum.
Eve koy oğlum hemen. Geçenlerde e, Hatice teyzenin oğlu Hikmet de öyle olmuştu. Boğazına be, ıslak sıcak havlu sardılar, hemen iyileşti. Seni de öyle iyileştiririz hemen. Hemen gel eve sen.
Anne tamam geliyorum, tamam geliyorum.
Hastaneye gidiyor.
Kazım eve geldi. Annesi boğazına sıcak havlu sardı. Zencefil, bal yedirdi. Kazım iyileşmedi. Daha da kötüleşti. Annesi ambulans aradı.
Geçmiş olsun. Ben Nazlı Hemşire. Sizinle bugün ben ilgileneceğim. İsminiz nedir?
İsmim Kazım.
Kazım Bey. Ee, herhangi bir ilaca karşı alerjiniz var mı?
Herhangi bir alerjim yok kuzum.
Tamamdır. Bilekliğinizi takıyorum.
Ha.
Kazım Bey, şimdi size birkaç soru soracağım. Yaşınız nedir?
Ben elli bir yaşındayım.
elli bir. Hangi okuldan mezun oldunuz?
Ben ilkokuldan mezun oldum.
İlkokul. Evli misiniz?
Ben evliydim. Eşimi kaybettim üç sene önce.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Herhangi bir alerjiniz, kronik rahatsızlığınız var mı?
Hiçbir şeyim yok. Turp gibiyim.
Yok. Geçirdiğiniz bir operasyon var mı?
Benim bundan on sene önce buradan apandistim alındı.
Apandisiniz oldu. Babanız, anneniz e, bilgi verir misiniz?
Benim, benim babam rahmetli oldu. Annem yaşıyor.
Hı hı.
Babam da böyle aynı bu durumlara düştü. Astım hastası.
Astım var.
Çok böyle doktorlar ileri düzey diyordu. İleri düzey astım hastası.
Sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Vallahi annem verirdi ağrı kesici.
Ağrı kesici.
Ağrı kesici. Parol, parol.
Evet.
Parol veriyor.
İzniniz olursa tansiyonunuza bakacağım.
Tamam kuzum gel. Gel. <laughs>
Kazım sedyede nefes almakta zorlanıyor. Göğüs hareketleri düzensiz. Oksijen maskesi takılı. Annesi Hatice yanında. Hemşire Nazlı acil müdahaleye başlıyor.
Tamam kuzum. Ben yaparım sağ ol.
Ateşinize de bakacağım. Şimdi size damar yolu açacağım.
Tamam.
Tamam.
Kolumu da sıkıyor. Kolumu sıkayım.
Derin bir nefes alın, bana bırakın. Tamam. Şimdi size bir serum takacağım. Sizi iyi edecek, rahatlatacak.
Tamam. Tamam.
Dur kuzum. Ha. Serumu da oraya koy da bakayım ben.
Ben gelip kontrol edeceğim.
Tamam. Tamam. İyi olacağım mı?
Olacaksın. Şimdi ben sana doktorunu da çağıracağım. Doktoru çağırıp geliyorum.
Doktor Ela içeri girer.
Merhaba, ben doktorunuz Ela. Nasılsınız?
Kötüyüm. Çok kötüyüm. Öksürüyorum. Hiç iyi değilim.
Tamam, ben bir şey dosyaya bakayım.
Dosyayı eline alır.
<coughs>
Hmm.
Neyim var doktor?
Solunum desteği alınması gerekiyor. K O A akut alevlenme evresinde hemen kan gazı, hemogram ve acil e, akciğer filmi istiyorum.
Tabii doktor hanım.
E, Hatice doktorun koluna yapışır.
Doktor hanım çok ciddi bir şey yok değil mi? İyileşecek değil mi?
Kritik bir evredeyiz ama müdahale ediyoruz. E, geç kalmamışız.
Ay, Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
E, yatışı yapıyoruz. Stabil tutmaya çalışacağız.
Ay, İnşallah bir an önce iyileşir. Teşekkürler doktor hanım.
Doktor hanım, ben bunu asıyorum.
Evet, asalım onu da.
İyi olacağım mı doktorum?
İyi edeceğiz inşallah, evet.
<coughs>
Mekan, göğüs hastalıkları servisi, gündüz, zaman, ertesi gün sabah. Hastane odası temiz, sessiz. Kazım yatakta, oksijen maskesi takılı halde uyuyor. Monitör sessizce çalışıyor. Kapı hafifçe açılır. Hemşire Nazlı içeri girer.
Kazım Bey, günaydın.
Günaydın kuzum.
Nasılsınız bugün?
Az daha iyiyim, az daha iyiyim. Sağ olasın.
Daha iyi olacaksınız. Şimdi sizin tansiyonunuza bakacağım.
Bak, bak aa, bu, burada, burada damar yolu var. Öbürüne vereyim mi? Ha, ha, tamam.
Ondan bakacağım, evet.
Sen açacaksın ama.
Evet, ben açacağım.
Onu sen aç. Ha, ha. Yine geldi bu.
Hı, evet.
Evet, bugün daha iyisiniz.
Kaç çıktım? Güzel mi?
Güzel.
Güzel. Güzel. Daha iyi. Teşekkür ettim.
Ne demek, görevimiz.
Sağ olasın.
Ölçüm sonuçlarını mırıldanarak
Solunum sayısı dakikada yirmi dört. Oksijen beş litrede. Satürasyon yüzde seksen üç. Tansiyon yüz kırka doksan milimetre civa. Nabız dakikada seksen yedi. Hafif artmış. Oksijen etkili olmuş.
dosyaya yazar. Hemşire Nazlı içeri girer.
Günaydın Kazım Bey.
Günaydın kızım.
Nasılsınız bugün?
Çok daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi sizin tansiyonunuza bakacağım.
Yine.
Evet, yine.
Ha bana o siyah yapacaksın mı? Parmağı yapılıyor.
Yapacağım.
Sağ ol. Sağ ol. Ah. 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 Ah.
Ateşinize bakıyorum.
Kaç çıktım?
otuz altı buçuk.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ha. Ha, bunu da sıyır. Tamam. Ha. O siyah da tak.
Yokmuş ya.
Kızım tak onu ha. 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 <coughs>
Konuşmayalım lütfen.
Kaç çıktım?
on dörde dokuz amca.
Tamam. Tamam güzel.
Evet.
Eskiden daha kötüydüm değil mi?
Evet.
Şimdi iyiyim.
İlaçlar iyi geldi size.
İyi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <coughs>
Nazlı oksijen cihazının ayarlarını ve maskeyi kontrol eder. Oksijen akışı saatte beş litre. Nemlendirici kabı dolu. Her şey yolunda. İlaç çekilmiş bir enjektör ile gelir. İntravenöz bronkodilatör uygulanacak.
Kazım Bey, size şimdi bir nefes açıcı uygulayacağım. Kolunuzu rahat bırakın.
Dur bırakalım. Ha.
Ay, ay, ay.
Tamam, bitti. Şimdi size e, rahat nefes alabilmeniz için bir maske takacağım.
Bu değil mi?
Yok, değil. Başka bir maske. Kafanızı kaldırın biraz.
Allah Allah. Ah. Bu daha güzel. Daha güzel.
on dakika sonra Nazlı gelir, kontrol eder, inhaler bitmiştir, maskeyi çıkartır.
Maskeyi çıkartacağım. Bu uyguladığımız ilaç ağzınızda yara yapabilir. O yüzden size ağız bakımı yapacağım izniniz olursa.
Evet. Yaptı burada.
Tamam, hemen ağız bakımımıza geçelim. Şimdi daha rahat uyuyabilmeniz ve nefes alabilmeniz için pozisyonunuzu ayarlayacağım.
Tamam.
Fowler pozisyonunu alır, düşme riski yüksek olduğundan dolayı yatak kenarlarını kaldırır. Hemşire çağrı zilini anlatır ve hastanın yakınına koyar.
Bu e, bir şey olduğunda basıyorsun, ben hemen geliyorum. Çağrı zili, tamam mı?
Tamam. Düğmeye basacağım. Sen geleceksin.
Evet, geleceğim.
Tamam.
Buraya bırakıyorum.
Tamam. Tamam oldu dursun.
İyi dinlenmeler.
Ha. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Şimdi sizinle K O A H hakkında biraz konuşalım. Öksürünce neler yapacağınızı, nefes darlığı çektiğinizde ne yapacağınız hakkında size bilgi vereceğim. E, ilaçlarınızı düzenli kullanmanız çok önemli. E, tozlu, dumanlı ortamlarda bulunmamanız gerekiyor. Oksijen maskenizi de takalım, rahat uyuyun. Kafanızı kaldırın. Tamam. Hastamız on beş yıldır kömür işçiliği yapmakta. üç dört aydır e, şiddetlenen öksürük mevcut. Annesi iyi olacağını düşünerek alternatif tıp uyguluyor ama iyi gelmiyor. Ee, öksürük ve solunum sıkıntısı devam edince sıfır bir on iki bin beş tarihinde e, saat on dört sıfır sıfırda ambulans ile acil servise giriş yapıyor. Hastaya ambulansta başlanan oksijen ve I V sıvı volüm desteğine acil serviste devam edilmiştir. Hastamızın bilinen kronik bir rahatsızlığı yoktur ve, e, sigara kullanımı da yoktur.